Presenting the 2026 Chevrolet Cobalt, siyah renkte, yeni ve modern tasarımıyla karşımızda. Güçlü ve sportif ön yüzüyle ilk bakışta hayranlık uyandıran bir sedan olarak dikkat çekiyor. Keskin hatlara sahip LED farları gece sürüşlerinde üstün görüş sunmak için tasarlandı. Akıcı ve aerodinamik gövde çizgileriyle hem şıklık hem performans bir arada sunuluyor. Parlak siyah rengi aracın asil ve premium karakterini daha da belirgin hale getiriyor. Premium alaşım jantları araca güçlü ve karizmatik bir duruş kazandırıyor. Bu otomobil yalnızca bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzının yansımasıdır. Geniş iç mekan tasarımı uzun yolculuklarda bile maksimum konfor sağlamak için hazırlandı. Yumuşak dokulu koltuklar hem şıklık hem de rahatlık sunan detaylarla tamamlandı. Modern dokunuşlara sahip geniş kokpit yapısı sürücü odaklı bir deneyim yaşatıyor. Dokunmatik multimedya ekranı ile eğlence ve kontrol her an parmaklarınızın ucunda. Yeni nesil bilgi eğlence sistemi sayesinde bağlantı özellikleri kusursuz bir uyumla çalışıyor. Direksiyon üzerindeki akıllı tuşlar sürüş sırasında kolay ve güvenli kullanım sağlıyor. Sessiz kabin yapısı sayesinde yol sesleri minimuma indirilmiş durumda. Gelişmiş süspansiyon sistemiyle bozuk zeminlerde bile yumuşak ve dengeli bir sürüş sunuyor. Güvenlik donanımları modern sürüş teknolojileriyle birlikte maksimum koruma sağlıyor. Şehir içi kullanımlarda pratikliğiyle öne çıkan kompakt sedan yapısı büyük avantaj sunuyor. Yüksek yakıt verimliliği sayesinde hem ekonomik hem çevreci bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Üstün yol tutuşu virajlarda kendinize olan güveni her kilometrede artırıyor. Sportif karakteriyle genç ruhlara hitap eden dinamik bir sürüş hissi oluşturuyor. Geniş bagaj hacmi günlük ihtiyaçlar ve uzun yol planları için ideal bir alan sunuyor. Kusursuz işçilikle hazırlanan iç detaylar kalite hissini her noktada hissettiriyor. Siyah rengin verdiği asil duruş her ortamda bakışları üzerine çekmeyi başarıyor. Bu sedan segmentinde yeni bir dönem başlatmak için tasarlanmış özel bir modeldir. Her detayı sürücünün konforu ve keyfi düşünülerek özenle şekillendirilmiştir. Direksiyon başına geçtiğiniz anda kendinizi ayrıcalıklı hissetmeniz için hazırdır. Yolculukları sıradanlıktan çıkarıp keyifli bir deneyime dönüştürmek için üretildi. Ses yalıtımı sayesinde kabin içinde huzurlu ve sakin bir atmosfer oluşturuldu. Yüksek kalite malzeme kullanımı uzun ömürlü ve dayanıklı bir yapı sunuyor. Teknoloji ile konforu bir araya getiren akıllı tasarım diliyle fark yaratıyor. Sportif ve zarif tasarım çizgileri dengeli bir uyum içinde birleştirilmiştir. Ergonomik koltuk yapısı heyecan dolu sürüşlerde bile rahatlık sağlamaya devam eder. Gelişmiş klima sistemi her mevsimde ideal kabin sıcaklığını koruyacak şekilde tasarlandı. Dijital gösterge paneli sürücüye tüm bilgileri net ve anlaşılır biçimde sunar. Dokunmatik kontrol yüzeyleri ile modernlik hissi her dokunuşta hissedilir hale gelir. Bu otomobil sadece bugünün değil, geleceğin beklentilerine de cevap verecek şekilde geliştirildi. Şehirde zarif, yolda güçlü ve her ortamda etkileyici bir karakter sergiler.
Showroom ortamında sergilenen bu özel sedan sizi ilk görüşte kendine hayran bırakacak şekilde hazırlandı. Modern teknolojilerle donatılmış bu araç sürüş keyfini bir üst seviyeye taşımak için sizi bekliyor. Tasarım ile performansın kusursuz uyumunu bir arada yaşamak isteyenler için ideal bir seçenektir. Her dokunuşta kaliteyi, her sürüşte güveni hissetmek isteyenler için hazır hale getirildi. Geceleri siyah rengin yansıttığı gizemli aura aracın karizmasını daha da güçlendirir. İnce detaylarla şekillendirilen gövde yapısı rüzgarı adeta bir sanat eseri gibi yönlendirir. Bu model konfor, şıklık ve teknolojiyi tek bir potada birleştirmeyi başarıyor. Yola çıktığınız ilk anda hissettiğiniz o güçlü his bu otomobilin ruhunda gizlidir. Her kilometrede sizi daha fazla etkilemek için özel olarak tasarlanmış bir sürüş deneyimi sunar. Premium dokunuşlarla şekillenen iç mekan tasarımı sınıfında fark yaratacak detaylar taşır. Bu sedan showroom'da tüm ihtişamıyla sergilenmeye hazır durumda sizi bekliyor.